Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere siyah düz renk yazmanın üstüne çok güzel rengarenk bir oya yapacağım. İplerim kırmızı, beyaz ve yeşille çalışacağım. Umarım siz de beğenir ve yaparsınız. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz tabii ki abone olup bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım, ilk önce oyanın alt zeminini yaparak başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekmişim. yedi tane oldu. Tığ battısının içine kapattım. Burada bir, iki tane zincir çekip bir sonraki tığ battısına tekrar iki tane zincir, bir sonrakine burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çekip on beş tane zincirimizi çekip aynı yuvanın içine kapatıyoruz arkadaşlar. Burada iki tane zincir çekip bir sonraki tığ battısına tekrar iki zincir çekip da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip oyamı döndürüp yaptığımız on beşli zincirin içine kapatıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip yaptığımız zincirlerin dibine kapatıyorum. Bu arada kameramda bir bulanıklık var arkadaşlar. Tam olarak ayarlayamadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir aynı yere kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyoruz. bir, iki tane zincir çekip bir sonraki yuvaya iki tane zincir daha çekip tekrar bir sonraki yuvaya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyoruz arkadaşlar. Tekrar iki tane zincir çekip bir sonraki tığ battısının içine kapatıyorum.
Tekrar iki tane zincir ve burada yedi tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir döndürüp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir yapıp aynı diğerinde olduğu gibi burada bir tane yapıyoruz arkadaşlar. Çiçeğin yuvası için dört, beş, altı, yedi ve dibine onu da kapatıp bir, iki tane zincir çekip bir sonraki tığ batısına kapatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çekip <clears throat> arada iki tane zincir çekip aynı yuvanın içine bir sonraki yuvaya pardon iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip tekrar zincirin tepesine böylece arkadaşlar kapatıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, tekrar yedi tane zincir çekip vereceğimiz arayı yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir aynı yuvanın içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip tekrar bu yuvanın içine kapatıyoruz. Bunlar aradaki pırpırlar arkadaşlar. Ben şu ipimi koparayım ve kırmızı ipimle devam edeceğim. Çiçeğimizin yapımına geçeceğiz. <clears throat> Bu arada kusura bakmayın. Bugün biraz bahçe işleriyle uğraştığım için boğazımda bir gıcıklık var arkadaşlar. O yüzden sesim bir gidip bir geliyor. Burada yaptığımız altı tane zincirin içine kırmızı ipimizle girip kapattık. Ve ben şu fazla ipimi hemen alayım arkadaşlar. Beni fazla uğraştırmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekip yuvanın içine kapatıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir yapıp tekrar kapattım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir. Aynı yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki bir sonraki videomda belim ağrıyordu diye şikayet ettin. Şimdi dedin ki bahçe işiyle uğraştım. Evet, uğraştım ama sadece eşime, çocuklarıma yardım ederek uğraştım. O yüzden bir yanlış anlaşılma olmaz. üç, bir tane daha yapıp iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Benim belimde gerçekten çok ciddi bir rahatsızlık var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Yakın bir zamanda ameliyat olmam gerekiyor. Her arada ikişer tane zincir çekip bir sonraki pırpırın tepesine kapatıyoruz arkadaşlar. O yüzden belimden rahatsızlığımı sizlerle de paylaşmak istedim. Bu da hayırlısıyla bakalım ne zaman olacak ama ben gerçekten korkuyorum. Bir tane zincir çekip bu ipi de burada bıraktım arkadaşlar. Şimdi beyaz ipe geçiyoruz. Evet, beyaz ipimi tığıma sabitleyip buradan başlıyorum. Kırmızı ipimizi koparmadan tekrar devam edeceğiz. Bir, beyaz ipimiz biraz uğraştıracak bizi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip aynı yuvanın içine kapattım. Bir tane zincir çekip bir sonraki yuvaya geçiyorum.
Bu ipim birazcık uğraştırdı beni. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir aynı yuvanın içine kapatıyorum. Bir tane zincir çekip diğer yuvaya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip yine yuvanın içine bir tane zincirle diğer yuvaya geçiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir yapıp burada pırpır yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, aynı yuvanın içine bir tane zincirle diğer yuvaya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı son ilmeğimizi de yapıp ipimizi koparıyoruz burada arkadaşlar. Evet. Şimdi kırmızı ipe geçiyoruz. Birazcık uğraştırdı bizi beyaz ip. Kusura bakmayın. Burada hiç zincir çekmeden, zaten önceden bir tane çekmiştik. Beyaz ilmeğin dibine kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip burada yaptığımız tekli zincirin arasına kapatıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip yaptığımız tek zincirin arasına. Bunda kameramda bir bozukluk var arkadaşlar. Umarım iyi gözüküyordur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip tekrar bir sonraki yuvanın arasına beyaz yaprakların arasına kapatıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip tekrar aynı yuvanın içine Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip buradaki kırmızı yuvanın içine kapattım arkadaşlar. Ve burada hiç zincir çekmeden oyamızı bu tarafından tutup böyle arkadaşlar bir sonraki diğer çiçeğin diğer tarafına bakın arkadaşlar, böylece kapatıyoruz. Bir tane zincir çekip ipimi koparıyorum. Şimdi şu iplerimi yakayım arkadaşlar. Evet, çiçeğimiz böyle. Yani çok güzel, çok hoş duruyor. Bu birlikte yaptığımız çiçek arkadaşlar. Bunlar da önce yaptığım. Bakın çok güzel, çok hoş çiçekler. İnanın kamerada iyi gözükmeyebilir. Ama gerçekten çok çok güzel bir oya. Ben bunu bir kanalda iğne oyası olarak görmüştüm. Çok hoşuma gitti ve tığ oyasına çevirmek istedim arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Böylece iğne oyası yapmayı bilmeyen arkadaşlara da kolaylık oluyor böyle oyalar. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.